Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Sen gelmeden başlamıyor.
Estağfirullahel azim. Estağfirullahel kerim. Estağfirullahellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allah'ım hamdolsun sana. Derelerimizden su akıyor Allah'ım. Çeşmelerimizden, musluklarımızdan. Bereketin, kar ve yağmurun gönderdin Allah'ım. Barajlarımız doluyor Allah'ım. Ama şükreden kulların da azalıyor. Ya Rabbi bizi şükredenlerden eyle. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Peygamberimiz Muhammed Mustafa salat ve selam olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. O gösterdi bize bu yolları, güzeli, doğruyu, hakkı, adaleti, insan olmayı. Onun için seviyoruz Peygamberimizi, onun yolundan ve sünnetinden ayrılmamaya, tabi olmaya dikkat ediyor, önem veriyoruz. Bu manada ve bu anlamda işte Allahu Teala'nın huzuruna çıkamayacağımız, Allahu Teala reddeder mi hiç? Yani huzuruna çıkmayı reddeder mi? Etmediği bir an, durum olur mu? Aslında olmaz. Her kulu, onun kapısına giden herkesi kabul eder Allah. Her yarattığını kabul eder. Ama ve lakin o kişinin durumu kendine zarar verir. Kulum bu durumun böyle olman sana zarar veriyor. Başkalarına zarar veriyor. Bedenine zarar veriyor. Vücuduna zarar veriyor. Onun için bir an önce bundan temizlen, bundan kurtul, ondan sonra huzuruma gel diyor. Hangi hal? Cünüplük. Cünüplük hali. Yani cünüp iken neler yapamıyorduk, haramdı. Üç tanesi hem abdestsiz yapılmaz, hem cünüp iken yapılmaz. Namaz kılamayız. Hiçbir namazı kılamayız. İki, Kabe'yi tavaf edemeyiz. Üç, Kur'an'a dokunamayız ve okuyamayız. Maşallah. Ezberlemiş yani. Ben hemen arkasından dokunamayız ve okuyamayız diyecektim. Siz hemen söylediniz. Güzel. Dört tane oldu değil mi?
Dokunmak. Bir de ne vardı? Beşincisi, mazeret olmadıkça, mecbur kalmadık. Mescide giremeyiz. Camiye giremeyiz. Yani hakikaten bir imtihan falan yapılsa, size sorulsa bunlar hemen değil mi işaretler cevaplarsınız. Ben anlatabiliyorum demek ki ya.
Güzel.
Yani anlatım şeklim güzel mi yani, anlayabiliyorsun. Ha, tamam. Efendim, neler yapabiliyorduk? Yapamadığımız şeyleri biliyorsak, yani o haldeyken, cünüp iken yapmaya müsaade olan şeyler bellidir yani. Ama bellidir de kerihtir yani. Hoş değildir. Mesela teyemmümden bahsetmiştik. Mescid içerisinde ihtilam olan bir kişi dışarı çıkma imkanı yoksa teyemmüm yapar, öyle oturur orada. Ama onunla namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz demiştik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mescit hayızlı olan kimseye ve cünüplere, cünübe helal değildir buyuruyor. Mescit, camia. Evet, cünüp olan kişinin dini kitaplardan herhangi birini elle, elle tutması ve okuması, elini ağzını yıkamadan yiyip içmesi ve eliyle tutmadığı bir kağıda Kur'an ayetlerini yazması, bunlar mekruhtur. Yani yiyip içebiliyor, mekruh. Evet, esas şeye geçeceğiz, konumuza. Gusülsüz olarak yapmaları caiz olan hususlar yine şunlardır. Zikretmek, tesbih etmek, salat ve selam getirmek, Kur'an-ı Kerim ayetlerini kelime kelime öğretmek, dua maksadıyla Kur'an'dan ayetler okumak, kelime-i şehadet getirmek, Kur'an'a bakmak, bir kılıf içindeki Kur'an'a el sürmek, uyumak. Ancak cünübün abdest aldıktan sonra uyuması daha iyidir. Cünüp iken yemek yeneceği veya içeceği zaman elleri yıkamak ve ağzı çalkalamak gerekir. Diğer yanda Ramazan'da cünüp olarak sabaha ulaşan veya gündüz uyuyarak boşalan kimsenin orucu bozulmaz. Evet dedik. Bunları yapabiliyor.
Guslün vücut için faydaları konusunda doktorlar şunları söylemektedir. Tıp yani. Bunlara ilk önce anlattık biz baştan aslında. Ama bir de buradan bakalım da bağlayalım. İnsanın başına gusletmeyi gerektiren bir hal gelince bütün damarlarda büyük bir sarsıntı olur. bin beş yüz merdiven hikayesini biliyorsunuz değil mi? Ya bu Mustafa Basrık'a ait. Yani insan boy abdesti cünüp olduğu zaman öyle bir yoruluyor ki bin beş yüz merdiven çıkmış gibi vücut enerji sarf ediyor. Burada demiş ki bütün damarlar büyük bir sarsıntı olur. Bütün damarlarda büyük bir sarsıntı olur. Boy abdesti alması gereken kişi, cünüp olan kişi. Büyük bir sarsıntı. Ama sen farkında değilsin. Cuma günü ne dedik? Ellerini kestiler dedik değil mi? Yani şimdi cünüp olurken ihtilam olma, cünüp olma durumlarında o yorgunluk, o sarsıntıyı hissetmiyorsun. Neden? Lezzetten dolayı. Elmaları niye kestiler kadınlar? Yusuf'un güzelliğinden dolayı duymadılar. Yani demek ki sevinçler acıları kaybettiriyor. Yani lezzetler yorgunlukları gideriyor. Yani azabı, efendim sıkıntıyı azaltıyor veya yok ediyor. Duyur, duyur, duymuyorsun yani. Vücutta bir yorgunluk ve gevşeklik meydana gelir. İşte bu yorgunluk ve sarsıntıyı gidermek ve bedende yeni bir denge kurmak için vücudun her tarafını yıkamak lazımdır ey genç arkadaşım. Nerede genç? Ha. Enes burada mısın? Evet. Evet. Anlaşılıyor değil mi? Ya benim senin için belki de yanlış mı konuştum? Evet, hepimiz için geçerli. Yaşlılar yorulmaz mı yani o, bu haller falan yorul, onlarda yorgunluk olmaz herhalde değil mi? Ben bilmiyorum, yaşlanmadığım için. Evet, demek ki ey gençler, ey arkadaşlar, ey cemaat, vücut yoruluyor. Vücut, damarlar, bütün beden sarsıntıya uğruyor. Cünüp olan kişide bunlar ortaya çıkıyor. Ama o lezzetten dolayı onu duymuyor o, hissetmiyor. Bu nedenle vücuttaki dengeyi kurmak, o hücreleri tekrar canlandırmak için kıl dipleri dahil suyun dokunması gerekiyor.
Guslü gerektiren hallere sadece bazı organları değil, bütün vücudu yıkama ihtiyacı ortaya çıkmaktadır. Çünkü gerek cünüplükte ve gerekse aybaşı lohusalık hallerinde başta kalp olmak üzere, başta kalp olmak üzere bütün organlar ve kan dolaşımı tüm yorgunluklarını ancak boy abdesti sayesinde tertemiz ve bir zindeliğe bırakır. Boy abdesti sayesinde ancak bu beden zindeliğe ancak boy abdesti sayesinde kavuşur. Allahu Teala'nın her emrinde olduğu gibi gusülde de bizim için bildiğimiz ve bilmediğimiz daha birçok hikmet ve faydalar bulunmaktadır. Ne mutlu boy abdesti alan alabilen. Böylelikle şu soruyu da sormuyorsunuz herhalde. Hocam ben boy abdestli namaz kılabilir miyim? Boy abdesti namaz abdesti yerine geçer mi? Ya zaten namaz abdesti boy abdesti yerine geçmez ama boy abdesti bütün abdestler yerine geçer. Yani boy abdestiyle namaz abdestiyle ne yapabilirsiniz? Boy abdestiyle onları yapabilirsiniz. Bunu da arada zikretmiş olalım. Bundan sonraki derste inşallah teyemmüme geçiyoruz. Rabbim kabul eylesin. El Fatiha.